Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere, hayatınızı yeniden tasarlamanız için ilham verecek bir kitaptan bahsedeceğim. Adı, Designing Your Life, yani Hayatınızı Tasarlamak. Bu kitap, Bill Burnett ve Dave Evans tarafından kaleme alınmış ve Stanford Üniversitesi'nde verilen popüler bir dersin temelini oluşturuyor. Eğer hayatınızın bir anlamı olmadığını düşünüyorsanız veya ne yapacağınızı bilemiyorsanız, bu kitap tam size göre. Kitabın temel fikri şu: hayatınız bir tasarım projesidir ve siz de onun tasarımcısısınız. Tıpkı bir mühendis veya mimar gibi, hayatınızı da adım adım planlayabilir, deneyebilir ve en iyi versiyonunu oluşturabilirsiniz. Peki nasıl mı? İşte kitabın bize sunduğu harika yöntemler. Öncelikle, kitap bize yanlış inançlardan kurtulmamızı söylüyor. Mesela, hayatımın tek bir doğru yolu var inancı. Bu düşünce bizi sınırlandırıyor, oysa hayatın birçok olası yolu var ve bunları keşfetmek bizim elimizde. Kitap, odaklanma yerine meraklı olun, diyor. Yani, tek bir hedefe kilitlenmek yerine, farklı deneyimlere açık olmalıyız, sonra prototip yapın fikri geliyor. Tıpkı bir ürün tasarlarken yaptığımız gibi, hayatımızın farklı versiyonlarını denemeliyiz. Örneğin, kariyer değiştirmek istiyorsanız, hemen işinizi bırakmak yerine, o alanda gönüllü çalışabilir veya part-time iş yapabilirsiniz. Böylece risk almadan deneyim kazanırsınız. Kitabın bir diğer önemli mesajı da, başarısızlıktan korkmayın, çünkü başarısızlık, öğrenmenin bir parçasıdır. Hayat tasarımı sürecinde hatalar yapabiliriz ama bu hatalar bizi daha güçlü kılar. Önemli olan denemeye devam etmek ve pes etmemek. Son olarak, kitap bize iyi bir hayat tasarımı, dengeli bir hayat demektir diyor. Yani, sadece kariyer veya sadece aşk değil, her alanda mutlu olabileceğimiz bir denge kurmalıyız. Bunun için de, hayatımızın farklı alanlarını gözden geçirip, neye ihtiyacımız olduğunu anlamalıyız. Sevgili dostlar, Designing Your Life, hayatınıza yeni bir bakış açısı getirecek harika bir rehber. Eğer hayatınızın kontrolünü elinize almak ve daha mutlu bir yaşam tasarlamak istiyorsanız, bu kitap tam size göre. Unutmayın, hayatınızın tasarımcısı sizsiniz ve her şeyi değiştirme gücüne sahipsiniz. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.